Burada aslında bizim sunumumuzun ana başlığı şuydu, yani kadın ilmihallerindeki problemli fetvalar. Ee, neden problemleri inceliyoruz? Yani e, neden hani güzel örnekler değil kötü örnekleri de bakıyoruz? E, sadece bunları bizim bir listeleme gibi bir amacımız yok. Ama şu da var. E, yani bazılarımızın evindeki bu kadın ilmihallerinde e, bu olumsuz içerikler yer alıyor olabilir. Yani bunları biraz görme adına, bunları tanıma adına e, faydalı olabilir. Yoksa sadece biz hani olumsuz örnekleri listeleyip buradan ayrılırsak istifade edemeyiz zaten. E, ve netice itibariyle zaten biz e, son noktada bunun doğrusuna da ulaşmaya çalışıyoruz ama ona ulaşmadan önce biraz problemleri fark etmek işimize yarayacaktır inşallah. E, olumsuz örnekleri bütüncül bir bakış açısıyla görebilirsek daha sonra işte e, kendimiz bir yerden bir e, yorum duyduk, bir fetvayla karşılaştık, bir web sitesinde bir fetva okuduk. Bunları anlayabilme, bunları yorumlayabilme açısından bize bütüncül bir bakış açısı verebilir. Böyle bir niyetimiz var. Zaten birazdan göreceğiz örnekleri. Ee, bir de şimdi biz zaten derslerimizde bu gönüllü buluşmalarda e, şöyle bir şey de yapmaya çalışıyoruz. Yani e, bir ilmihal kitabı alıp okuyup bakmak ve orayı incelemek gibi bir derdimiz de var. E, onu incelerken biz de e, mesela bir şey teklif ediyoruz. Diyoruz ki hani keşke şu şöyle ifade edilseydi dediğimizde acaba hani aynı hatalara biz de düşme ihtimalimiz var sonuçta. O hatalara düşmeme adına acaba bu örnekleri, öncelikle olumsuz örnekleri biraz bütüncül bir şekilde görmek bize bu hatalara düşmeme adına bir önlem e, sağlar mı? Böyle bir tedbir alabilir miyiz kendi adımıza? Böyle bir düşüncemiz var. E, işte birlikte değerlendireceğimiz eserler olacak. Onlar için yine bir e, ön bize bir bilgi sağlamış olur. Olumsuz örnekleri baştan görmüş olmak. Ee, bir de şu da var. Yani buradaki örnekler çoğunlukla çok uç örnekler. Yani e, gerçekten böyle hani bakıldığı zaman hani muhtemelen böyle bir şey söyleyen olmamıştır gibi düşünür, düşünürsünüz normalde onu görmeseniz o kitapta ama bir bakıyorsunuz gerçekten hani bunu nasıl söylemişler diye çok şaşıracağınız örnekler. Bunlar gerçekten epey uç örnekler. Ee, o yüzden buna e, karşı da biraz dikkatli olmak lazım. Belki bu kadar uç örneklerle her zaman karşılaşmayabiliriz ama bunları bir görmek iyi olabilir. Bunu biraz şey gibi de düşünebiliriz. Yani uydurma hadislerle ilgili külliyatlar da var mesela. Hani uydurma rivayetler. Ee, neden? Çünkü bunları bir araya getirdikleri zaman insanlar bunları okudukları zaman onlara karşı hem tedbirli oluyorlar e, hem de genel olarak onlarda öyle bir kanaat de hasıl ediyor. Yani ne tür e, rivayetlerin uydurma olabileceğine dair de bir bakış açısı geliştirebiliyor. Bunun gibi bir şey aslında. Hani onun ilmihal versiyonu gibi düşünebiliriz problemli fetvaları.
Ee, ve tabii ki bu e, konulara bakarken, bu konuları incelerken, değerlendirirken ciddi anlamda bir entelektüel soğukkanlılık içerisinde olmamız lazım. Bu korumamız gerekiyor. E, çünkü muhtemelen bizim belki de hayatımızda hani bir noktada bizi zorlayacak olan veya zamanında belki karşılaşıp e, belki de amel etmeye çalıştığımız ve bizim hayatımızın bir dönemini gerçekten zorlaştırmış bir şeyle de karşılaşabiliriz. Bu da bir ihtimal. Bundan dolayı gerçekten ciddi anlamda bir şey de olabilir. Yani bir öfke, bir kızgınlık gibi şeyler de kadınların yaşayabildiği şeyler bunlar. Çünkü gerçekten böyle problemli şeyler olabiliyor fetvalar e, içerisinde. O yüzden bu konuda biraz daha böyle duygusal yaklaşmak yerine ciddi anlamda bir entelektüel soğukkanlılıkla meseleye yaklaşmaya e, çalışacağız inşallah. Eee, bir tane örnek şimdi. Genel olarak slaytlar böyle gidecek. Yukarıda e, problemin izahı ile ilgili bir ifade göreceksiniz. Mesela burada anlaşılır bir dil kullanılmaması. Yani neden problemli bir fetva? Çünkü anlaşılır bir dil kullanmamış. Yani burada e, problemi izahını göreceksiniz. Sonra kitaptan bir bölüm alıntı. E, burada buralarda çoğunlukla zaten ben e, herhangi bir şey eklemedim. Eklediysem ifade ediyorum zaten ama çoğunlukla herhangi bir ek bir şey yok. Altında da nereden alındığı, e, eserin adı, yazarın adı ve sayfa numarasını görecek şekilde bir e, akış olacak sunumda inşallah. Problemli fetvalardan bir tanesine örnek. Anlaşılır bir dil kullanılmaması. E, şimdi mesela şöyle bir ifade geçiyor. Hamile kadın adet olur mu diye bir bölüm var mesela bu kitapta. Diyor ki hanımlar hamile kaldıktan sonra adet olmazlar ama adet zamanlarında gelen kan adet kanı hükmündedir. Bu gerçekten dil itibariyle düşündüğüm zaman anlaşılması çok zor. Yani e, iki cümleye bakıyorsunuz. Birincisinde diyor ki hanımlar hamile kaldıktan sonra adet olmazlar. Yani burada fiziksel olarak böyle bir şey hiç olmaz mı demek istiyor. Ama bazı kadınlar e, kanama görebiliyor. O zaman bu tür durumda her ne kadar kan gelse de adet kanı değildir mi demek istiyor. Ama öyle demek istiyorsa sonraki cümlede diyor ki adet zamanlarında gelen kan adet kanı hükmündedir. Acaba burada kastettiği şey hamilelik, hamile kaldıktan sonra yine adet günlerine denk gelen zamanlarda gelen kan bir adet kanı mı demek istiyor? Yoksa hamile değilken sadece adet zamanlarında gelen kan adet hükmündedir, hamile kaldığında adet hükmünde değildir mi demek istiyor gibi böyle bir sürü e, soru işareti oluşturuyor kendi içerisinde. Dolayısıyla bunlar çok anlaşılır bir dille ifade edilmiş fetvalar değil. Buna benzer problemlerle biz maalesef e, sıklıkla karşılaşıyoruz yani kadın ilmihallerinde. Sonra bir başka örnek. Özellikle genç kızlar için çok ürkütücü olabilecek ifadeler var. Mesela e, yine bir örnek verelim.
E, bu arada bunlara, örneklere bakarken yazarlarının kadın mı erkek mi olduğuna da bakabilirsiniz. E, ve yani çok bir şey fark etmiyor maalesef. Yani bazen ben kadın yazarlı ilmihal gördüğüm zaman e, böyle ümitleniyorum. Acaba güzel bir içerik var mıdır şeklinde. Ama burada zaten kötü örnekleri e, toparladığımız için, biraz daha hani olumsuz örnekleri toparladığımız için burada göreceğiniz örnekler maalesef e, olumsuz örnekler ve yazarın kadın olması da bir şey e, ifade etmiyor. Olumlu bir örnek e, yok maalesef. E, mesela e, işte bu genç kızlar için ürkütücü olabilecek ifadelere örnekler. Soru şu: kadının tenasül organından çıkan yel abdesti bozar mı? Diyor ki kadın ve erkeğin tenasül organından çıkan yel sahih olan kavle göre abdesti bozmaz. E, bu evet e, güzel bir e, ifade. E, sonra diyor ki önü ve arkası birleşmiş olan kadının bu durumda abdest alması müstehaptır. Yani burada bunu e, okuyan birisi acaba hani özellikle genç kızlar için düşünelim. Hani nasıl böyle korkacağı bir ifade. Yani bu böyle bir şey mümkün mü? Önü ve arkası birleşmişten kastedilen nedir? Gibi böyle çok e, farklı bir ifade. Mesela neden böyle bir şey yazma ihtiyacı hissetmiş? Acaba yani fizyolojik olarak belki bir hani doğum kusuru gibi bir şeyden mi bahsediyor? Veya bu kadar istisnai olabilecek bir şey hani çok böyle normal herhangi birinde olabilecek bir şeymiş gibi ifade etmesinin sebebi nedir gibi böyle gerçekten enteresan şeyler var, problemler var. Yine e, özellikle yine özellikle genç kızlar için diyorum, hani ürkütücü olabilecek ifadeler belki pek çok yetişkin kadın için de ürkütücü olabilir. Burada mesela şeyde İlmihal'in bir bölümünde cinsel münasebetin ardından guslün gerekmesiyle ilgili bir bölümde bir kadın bir cin ile münasebete girdiğinde gusül gerekir mi gibi bir şey var mesela. İşte bununla ilgili bir, bir fetva vermişler. Yani işte bu, bu kişiye gusül gerekmez gibi böyle bir fetva vermişler. Ee, yani bunlar gerçekten şu anda ilmihal kitaplarında hani şey gibi değil, böyle nasıl diyeyim, e, hani hiçbir şekilde karşılaşmayacağımız hükümler değil. Normal piyasada satılan ve satın alabildiğiniz böyle bir kadın ilmihali. Deseniz ki ben e, kütüphanemde bir tane kadın ilmihali bulunsun düşüncesiyle böyle gördüğünüz bir tane aldınız diyelim. Mesela özellikle işte bir, bir kadın bir erkek yazarla Asım Uysal, Mürşide Uysal, ben hani görünce acaba güzel bir içeriği var mıdır diye de düşündüğüm ilmihallerden bir tanesiydi. Yani böyle bir ilmihali alıp e, kitaplığınıza koymuş olabilirsiniz ve bu tür içerikler olabilir. Yani bunlara biraz dikkat etmek lazım. Özellikle evlerde yani bir genç kız alıp okuduğu zaman kim bilir ne ne hisseder, nasıl korkar, bu nasıl bir şey, nasıl anlam verir. Gerçekten çok e, dikkat edilmesi gereken bir e, içeriği var. E, problemli fetvalardan bir tanesi. Yine e, adet kanının zehirli olup olmaması ile ilgili e, bir bölüm eklemişler ve e, diyorlar ki işte zehirlidir.
E, adet kanı her ne kadar e, herkes her e, kadının adetinde aynı zehir olmasa da aslında hani bunda az çok bir şekilde bir zehir vardır. Çiçeklere, meyvelere, konservelere zarar verme olasılığı vardır gibi aslında e, ilmihal yönü de yok. Bu tamamen tıbben bakılması gereken bir mesele. Yani bunun fıkhi bir yönü, yönü de yok ve bunu alıp hem ilmihale koyması hem de bir hani arkasında bu neye dayanıyor, nasıl bir bilgiye dayanıyor, tıbbi bir şey var mı yok mu bunu söylememesi gerçekten bir özellikle genç kız için çok ürkütücü olabilir. Yani bunlar mesela kastettiği şey belki de toksin, bilemiyorum. Yani acaba bundan mı kastediyor? E, neyi kastediyor bilemiyorum yani ama böyle e, enteresan bölümler var kadın ilmihalleri içerisinde. Yeni soru işaretleri oluşturması meselesi var. Mesela diyor ki kalabalık içinde kalan kadının guslü nasıldır? Cevap olarak erkekler arasında yahut erkek kadın karışık bir cemaat arasında kalan kadın guslü sonraya bırakır. Yani erkek ya da erkek kadın karışık bir cemaat arasındaysa guslü sonraya bırakır, bırakır. Yalnız yalnız kadınlar arasında kalırsa sonraya bırakmaz. Kadının teyemmüm edip namazını kılması gerekir. Çünkü şer'an suyu kullanmaktan acizdir. Burada o kadar çok yeni soru işareti ortaya çıkıyor ki ve onları ben şu aşağıya listelemeye çalıştım. Mesela erkeklerin göreceği bir ortamda bulunduğu için teyemmüm yaparken de kolları görünecek düşüncesine binaen mi guslü erteliyor? Çünkü burada durum çok farklı yani. Ee, eğer öyleyse kendilerini, kendisini, kollarını görmeyeceği bir yerde kadın yine e, aynı şekilde teyemmümünü alabilir. Guslünü sonraya da bırakmayabilir. Yani bu bir soru işareti. İşte e, burada acaba kadının teyemmüm aldığını erkekler görmese bile bunu fark etmelerini mi acaba istemiyorlar? Yani orada acaba mahrem bir durumun ortaya çıkması, işte kadının guslünün gerekmesi durumunun erkekler tarafından bilinmemesi mi mesele? Ee, bir de kalabalık içinde kalmak tam olarak ne demek? Yani hastanede kalabalık bir ortam ama işte yatılı e, hastaların suya erişimi var. Yani gidip kendileri çok rahatlıkla suyu kullanabiliyorlar ve guslünü alabilir. Yani burada e, tamamen kişiye göre değişebilen, işte oradaki imkanlara göre diyebilecek bir e, şey varken aslında böyle bir üslup kullanabilirken böyle yeni e, soru işaretleri oluşturacak bir üslup tercih etmeleri bir problem. Yani çok daha farklı şekillerde çok rahatlıkla ifade edilebilecek bir meseleyi bu kadar böyle soru işareti oluşturacak şekilde ifade edilmesi ilmihallerde bir problem. Ee, bir başka problem aynı eserde birbiriyle çelişen ifadeler olması. Mesela e, spiral abdeste mani midir diye bir bölüm eserde diyor ki e, bir, bir şey bölümü var. Yani bir abdeste mani midir bölümü var. Bir tane de spiral gusle mani midir diye bir bölüm var. E, bu birincisinde diyor ki herhangi bir özrü yokken spiral, ha zaten bunun abdestle ve gusülle alakası olmadığını söylüyor da e, çelişen yer şu.
Herhangi bir özrü yokken spiral taktırmak için avretini bir başka kadına açıp göstermesi caiz değildir diyor. Ve burada aslında dikkat ederseniz herhangi bir özrü yokken gibi bir ifade kullanmış. Yani aslında bu şu demek, bir özür varsa caizdir, herhangi bir özür yoksa caiz değildir anlamına geliyor. Ama işte e, bu sayfa iki yüz otuz ikideki bir ifade. iki yüz kırk sekize geliyorsunuz. Orada diyor ki e, yine tabii ki bunun abdestle bir alakası, gusülle bir alakasının olmadığını bahsediyor. Ama sonra diyor ki yalnız diyor bunun şöyle bir sakıncalı tarafı var. E, avret mahallini kadın da olsa başkasına göstermesi sakıncalıdır. Bu davranış hiçbir özre dayanmadığından haramdır. Yani burada kesin bir haram hükmünü vermiş ve bunun hiçbir özre dayanmadığını, bunun hiçbir şekilde bir özür, e, özrünün olamayacağını söylüyor ve haram hükmü veriyor aslında. Ama yukarıda demişti ki bir özür yokken taktırmak caiz değildir demişti. Ve bu şöyle anlaşılıyordu, yani özür varsa caiz olabilir şeklinde anlaşılıyordu. Böyle birbiriyle çelişen ifadeler var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yine birbiriyle çelişen bir başka ifade. Ee, işte bu e, aybaşı, lohusa ve cünüp olanların cami, cami ve mescitlere zaruret olmadan girmesi haramdır diye bir ifade var. Yine hayızlı ve cünüp olan kimse içinden geçmek için de giremez diyor. Hatta teyemmüm yapmaları vaciptir şeklinde böyle farklı fetvalar var. Ama bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Orada bir tane hadis paylaşmış. İşte Efendimiz Hazreti Ayşe'den e, bir elbise istiyor. Elbise de mescitte ve Hazreti Ayşe de hayızlı. Ona e, getir dediğinde Hazreti Ayşe ben hayızlıyım diyor. E, bunun üzerine Efendimiz de diyor ki muhakkak ki senin hayızlığın senin elinde değildir diyor. Hazreti Ayşe de elbiseyi kendisine veriyor. Yani şeye giriyor, mescide giriyor. Ee, şimdi ikisi yine birbiriyle çelişen bir ifade. Bunu okuyan kişi gerçekten çok kararsız kalır yani. Bu böyle problemler var. Bir başka problem kadın fizyolojisine uygun olmayan ifadeler. Ee, mesela özürlü olan kimsenin, e, kimseden gelen, özürlü olan kişiden, istihaze kanaması yaşayan kişiden gelen kanamanın mümkün olduğunca giderilmesi, mümkün olduğunca hafifletilmesini söylüyor. Ve diyor ki işte bu kişi diyor hareket ettiğinde veya ayaktayken o kanaması geliyorsa o zaman namaz esnasında oturması gerekir gibi bir ifade kullanmış. Yani bu aslında kadın fizyolojisine çok da uygun olmayan bir şey. Eğer böyle bir kanama geliyorsa o kadın e, sadece ayaktayken veya sadece hareket halindeyken değil, zaten onun çok kontrol edebileceği bir şey değildir. Oturması da bunu durduran bir şey değildir. Yani kadın fizyolojisine göre kadının oturduğunda kendisinden kanama gelmez diye bir şey söz konusu değil. Ha, burada ilm, bu fetvada başka problem de var. Yani e, her ne kadar e, temiz olmak güzel olsa da o gelen kanamanın özür kanaması olduğu sürece tabii ki e, ne abdesti bozan bir kanamadır ne de bir necaset olarak namaza engel olan bir kanamadır. O zaten kendi başına orada ayrı bir problem var ama bununla birlikte kadın fizyolojisine Aykırı bir şey de var. Yani namaz esnasında oturması ile bunu durdurabilmesi bir kadının fizyolojik olarak mümkün değil. Kaldı ki zaten yine orada da hareket edecek, secdeye gidecek vesaire. Çok böyle fizyolojik olarak mümkün değil. Ee, kadınları çok zor durumda bırakan, hiçbir delili olmayan hükümlerin verilmesi var yine ilmihallerde. Mesela cünüpken tıraş, etek temizliği, tırnak kesmenin hükmü, adet ve loğusayken hükmüyle ilgili bir mesele var. İşte bu bunun mekruh olduğunu söylüyor. Tırnak kesmenin de mekruh olduğunu söylüyor. Adet ve lohusa kadın için de böyledir diyor ama bunu herhangi bir şekilde delillendirmiyor. Yani bununla ilgili ne bir ayet var ne bir hadis var. Hani adetli ve lohusanın tırnak kesmesinin mekruhluğu ile ilgili hiçbir delil yok. E, fakat böyle bir hüküm verildiğinde o adetli olan kadın ve lohusa olan kadının yaşayacağı sıkıntıyı düşünün. Yani hele de lohusalık döneminde. Adette de gerçi hani aynı şekilde yaşanan bir şey olabilir, bir problem, bir sıkıntı olabilir. Ee, yani bir hafta, yaklaşık bir hafta belki on gün çok uzun bir süre e, tırnakları kesmeden e, veya bir etek tıraşı vakti geldiğinde bunu yapmamak gibi e, gerçekten çok insana sıkıntı verebilecek bir durum. Hani bununla ilgili herhangi bir e, delil ve kaynak herhangi bir şey olmamasına rağmen ki çok enteresandır. Yani eserin adı, hani bunu anlatan eserin adı zaten delil ve kaynaklarıyla Büyük Kadın İlmihali olmasına rağmen delil vermeden gerçekten kadınları çok zor durumda bırakan ve o kadınları çok e, e, şey yapan, yani uygulamaları çok zor olan bir şey vermiş. Delili olmayan da bir e, hüküm vermiş gibi. Bu, bu tür hükümlerden bir tanesine örnek e, işte adet dönemindeki gün sayılarını şaşıran bir kadının işte özel bir spesifik durum var. Çok detaylı burayı okumayacağım. Ama işte e, belirli şartları arda arda saymış, işte şöyle şöyle olursa deyip öyle bir noktaya getirmiş ki sonra diyor ki işte bir noktada işte kadından hala kanama gelmeye devam ediyor ve kadın şunu bilmiyor. Acaba bu şey midir? Hani bir istihaze kanaması mıdır yoksa benim hayızım mıdır? Bununla ilgili bir tereddüt içerisinde kalan bir kadının durumu ile ilgili bir, bir, bir bölüm bu. Orada diyor ki işte bu kadın diyor üç günden sonra artık yedi gün boyunca her namaz için boy abdesti alması lazımdır. Ya da işte yine bir başka kadın, bu detayları okumak isteyenler varsa ayrıca bunu bırakayım. Ee, yine e, adetini şaşıran bir başka kadının, farklı bir kadının durumu. E, o da işte yirmi yedi gün her namaz için boy abdesti alıp namazlarını kılacaktır diye, hani kanaması hala devam eden ve ne hangi günden sonrasının e, istihaze olacağı ile ilgili, işte geçmişte bir adeti varsa o yerleşik adetin üzerine e, yaşanan bir istihaze ile ilgili biraz detaylı ve karışık da bir şey mesele. İşte orada kadının Sürekli o istihaze e, durumu mu yoksa hayız mı şeklindeki endişesini her vakit gusül abdesti alarak çözmeye e, çalışma gibi bir şey var. Böyle bir hüküm var. Bunun da hiçbir delili yok. Yani ya e, zan-ı galip diye bir şey vardır mesela. Normalde hani bu tarz durumlarda kişi onun adet olduğuna kanaat getirirse devam eder, e, şey yapmaz. Yani orada gusül almaz ve adeti devam ediyor, kabul eder. Ama herhangi bir noktada bunun istihaze olduğu ile ilgili e, kanaati baskın gelirse, onun normal adeti olmadığı e, kanaati baskın gelirse o zaman da guslünü alır ve e, namazını kılar. Sadece her vakit için normal abdest alır, yani namaz abdesti alır. Burada gusül gibi bir şey aslında söz konusu değil. Bu çok ciddi anlamda e, zorlaştırmak yani meseleleri. E, bir başka örnek mesela e, lohusalıkla ilgili. Çocuğun azı çıktıktan sonra kan gelirse nifas değildir. Kadın abdest alarak namazını kılar, rükû ve sücuda imkan bulamazsa ima ile işaret kılar, geciktiremez, terk edemez. Yani e, burada lohusalık ne zaman başlıyor meselesini ele alan bir bölüm. E, kadının lohusalığı çocuğun e, bebeğin yarısından fazlası çıktığı anda lohusalığın başladığını söylüyor. Dolayısıyla çok çocuğun hani çok az bir kısmı çıkmışsa henüz daha bu kadın lohusa olmadığı için orada hala daha lohusalığı başlamamış bir kadın hükmünde olduğundan orada namazlarını ima ile işaretle kılabileceğini ve geciktiremez, terk edemez gibi bir şey söylemiş. Halbuki burada çok daha farklı bir üslup kullanabilirdi. Yani kadın şu anda lohusadır, o ana kadar imkan e, ölçüsünde e, kılabilir ya da kılamazsa daha sonra kaza eder dese yine anlaşılabilirdi. Fakat burada geciktiremez, terk edemez şeklinde çok net bir e, şey kullanması, bir ifade kullanması. Hani o durumda e, bir kadının namaz kılabileceğini, kıla, namaz kılabilecek kadar ima ile bile olsa namaz kılabilecek bir durumda olduğunu düşünmek çok ayrı bir mesele. Yani e, çok enteresan bir e, konu hakikaten. Yani nasıl böyle bir düşüncedeler ve o anda kadının mesela belki bir doğuma odaklanması gereken, işte belirli e, şekillerde durması gereken e, bir andayken, bir mesela ıkınma gibi bir şey yapması gereken bir andayken o çocuğun çıkması için öyle bir durumda ve çok kritik bir şey mesela çocuğun anne rahminde kalışının o doğum esnasında sürenin uzaması zaman zaman çocuk için çocuğun hayati e, durumu açısından kritik olabilecek bir noktada ve orada anneye düşen bazı görevler var. Yani pozisyonundan ıkınmasına bazı vazifeleri var sonuçta o anda ve doktorların ve hemşirelerin böyle her bir saniye, her bir dakikayı yönetmesi gereken bir andayken hani kadından böyle bir şey bekleniyor olması, e, bir ilmihalde böyle bir şey yazıyor olması gerçekten bu da farklı, enteresan böyle problemli fetvalardan bir tanesine örnek.
Ee, diğer yandan tıbbi bilgiler değiştiği halde bu bilgilerin aynıyla aktarılması meselesi. Bu işte e, bir bebek e, düştüğü zaman kadının lohusa olup olmaması e, meselesi. E, burada demiş ki cenin, ceninin azaları ancak yüz yirmi günden sonra belli olur. İşte ondan sonra ancak düşerse kadın lohusadır diye bir hüküm vermişler. Ama bu eski tıbbi bilgiler, yani e, yüz yirmi günden sonra ceninin azaları belli olmuyor. Çok daha erken bir sürede belli oluyor aslında. Mesela bu yandaki resimde işte yaklaşık yetmiş günlük, aşağı yukarı on haftalık bir bebek var. Aslında azaları belli. E, fakat hala e, mevcut tıbbi bilgilerden yararlanmadan geçmişteki verileri aktarma şeklinde burada böyle bir problem var mesela bu fetvada. Ha, gerçi sonra fetva da komple e, değişmiş. Çünkü eskiden e, ancak bir çocuğun azalarına bakarak, hani bir şey düşük olduğunda, bir kanama geldiğinde, onunla birlikte bir parça çıktığında orada azalarını görünce onu çocuğa benzettiklerinde ha demek ki bu bir düşüktü, bir başka kanama değil diye anladıkları için buna lohusa o, o zaman demişler. Ama onun dışındaki e, küçük bir pıhtıdan e, bunun hani gebelik e, bitişi, gebeliğin e, sonlanması ve bir bebeğin düşmesi olup olmadığını bilmedikleri için orada lohusa dememişler mesela. Bu eski tıbbi bilgilere dayanan bir şey. Ama günümüzde gebelik tespit edildiği anda e, zaten her halükarda e, ona e, o gebeliğin sonlanmasına, düşmesine lohusalık deniyor. Yani aslında tıbbi veriler çok değişti. Ee, yine gebeliğin en çok müddeti iki senedir e, diye geçmişten e, işte bazı rahatsızlıklar varsa, sıhhi bir arıza varsa gebeliğin üç sene, dört sene, beş sene sürebileceğiyle ilgili geçmişteki yanlış anlaşılan tıbbi meseleler var. Ee, günümüzde bu çok net bir şekilde zaten biliniyor. Bu bilgiler artık e, tamamen rafa kalktı ama nedense hala daha baskısı olan, hala daha satışta olan ilmihallerde bunu görebilmeniz mümkün. Ee, yani güncel tıbbi verileri almıyorlar eserlere e, ilginç bir şekilde. Hala daha o geçmişteki tıbbi verileri kullanmaya devam edebiliyorlar. Bu da ciddi bir e, problem bizim ilmihallerde karşılaştığımız. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. E, pratik karşılığı olmayan teorik bir sistem kurulması. Mesela ikizlerle ilgili. İşte ikiz doğuran kadının lohusalığı hangi çocuktan başlar e, diye e, burada bir teori kurmuşlar. İkizler aralarında yarım yıldan az müddet olan çocuklardır. Üçüzler de öyledir. Sahih kavle göre velev ki birinci ile üçüncü arasında yarım yıldan fazla zaman olsun diye böyle bir teorik sistem kurmuşlar. Ama bunun gerçekten bir e, pratik karşılığı yok aslında. E, ama teorik olarak böyle bir şey kurulmuş ve bunun üzerinden bir şey veriliyor, yani bir hüküm veriliyor. E, yani bir kadının bunu anlaması, yorumlaması, bir ilmihalde bununla karşılaşması, bunlar e, ciddi problemlerden bir tanesi.
Ee, bir başka problem, yani bunun hepsini okuyamayacağız belki ama temel prensipleri anlatmak yerine çok fazla örnek görülmesi e, eserlerde. Yani ard arda ard arda mesela diye başlayıp işte bir kadın şu kadar gün kan görse ardından işte şöyle bir temizlik müddeti yaşasa ve şu kadar gün şöyle bir kanama görse hükmü bu olur diyor. Sonra yine bir mesela ile başlıyor. Bu kadar gün kan görse lohusalığında, işte sonra şu kadar temizlik görse, sonra bu kadar kan görse diye hep örnekler var ve farklı örneklerde farklı rakamlar var. Ve upuzun gidiyor bu şekilde. Hani örnekler ard arda ard arda gidiyor ve bunu okuyan kişi e, birebir çok yüksek ihtimalle birebir kendisiyle uyum içerisinde olan rakamlarla karşılaşmıyor. Hep örnekleri görüyor ve kendisi nasıl yorumlayacağını bilemeyebiliyor. E, bu çok yorucu bir şey yani bu kadar fazla örneği bir arada görmek çok yorucu bir şey. Onun yerine temel prensipler verilmiş olsa, İşte bunun en alt süresi budur, en üst süresi budur, bunun arasındaki mesele de budur diye böyle birkaç cümlede izah edilebilecek meseleler olmasına rağmen bunların çok fazla böyle örneklendirilmesi bir problem. Hani hiç örneklendirilmemesi gibi bir şey yani belki o da çok gerekli olmayabilir. Belki pre- temel prensibi verdikten sonra bununla ilgili bunun anlaşılır olabilmesi için örnekler verilebilir ama o temel prensibi vermeden sadece mesela mesela diye böyle ard arda bir sürü örneğin gitmesi biraz şey oluyor, sıkıntı oluyor anlaşılırlık açısından. Ee, bir başka problem amel edilmeyecek türde olmasına rağmen alimlerin görüş ayrılıklarının sıralanması. Mesela işte lohusalığın nifasın e, en az müddeti için e, farklı farklı şeyler söylenmiş. Kimi yirmi beş gün demiş, kimi on bir gün demiş, kimi bir saat sınır tayin etmiş. Çünkü hani en alt müddeti bu adette nasıl işte o kadarlık bir süre en alt sınırda o kadarlık bir süre kanama geldiğinde ancak adet diyebiliyorsa bunda da diyecek ki hani şu kadar bir kanama geldiğinde bu lohusalık diyebilmek e, için böyle bir şeye ihtiyaç duymuşlar. Ama e, mesela bu şekilde görüş ayrı- ayrılıklarını ifade ettikten sonra demiş ki e, evet hani bu kadar görüş ayrılığı var çünkü bunu belirleyen bir ayet ve hadis yoktur. Bu durumda onun fiilen var olduğu süreye bakılır. Şimdi son cümle gayet güzel. Onun fiilen var olduğu süreye bakılır. Yani ne kadar süre bir e, şey gelmişse, bir kanama gelmişse o zaten lohusalığın müddetinden sayılır. E, bununla ilgili bir alt sınır tayin etme ihtiyaç yoktur gibi bir şey söylemektense biraz daha zihin yoran, gereksiz ve hani kullanılmayan, çünkü bunlarla amel edilmiyor. E, görüş ayrılıklarını sadece zikretmiş. Amel edilemeyecek türdeki görüş ayrılıkları bunlar. Geçmiş dönemlerde işte tıbbi bilgilerin yeterli olmayışı sebebiyle Ortaya konan farklı düşünceler. Hani bunları hiç normalde izah etmesine gerek yok. Ama buna rağmen bunları ard arda vererek bir soru işareti oluşturuyor aslında insanın zihninde. Bunlar da günümüzde işte maalesef hala daha piyasada satılan bazı kadın ilmihallerinde kadınların kafasını karıştıran meselelerden bir tanesi. Bir başka mesele tıbbi açıdan yanlış kavram kullanımıyla alakalı bir bölüm var. Mesela e, suni ilkah, tüp bebek caiz midir şeklinde bir e, bölüm var yine bir ilmihalde. E, tüp bebeği şöyle izah etmiş. Cinsi ilişki olmaksızın kadının rahmine meninin girmesini sağlamaktır diyor. İşte sonrasında buna e, şer'an işte bu kocanın menisinin hanımına verilmesi şeklinde olursa şer'an caizdir diye böyle bir hüküm vermiş. Ama bu tüp bebek değil aslında. Tüp bebek yerine burada e, kastettiği şey, anlattığı şey aşılama yöntemi. Ve aşılama yöntemiyle tüp bebek yöntemi arasında fark var. Yani tüp bebekte bir embriyo oluşturduktan sonra anne, anne rahmine koyma söz konusu ama aşılamada direkt bir meninin yerleştirilmesi e, rahme söz konusu. Arada çok ciddi bir fark var. Bununla ilgili belki hükümlerin ayrıca değerlendirilmesi de gerekiyor olabilir. Yani gerçi her halükarda ikisine de aynı şartlar içerisinde caiz diyorlar ama e, bunların belki çok daha farklı boyutları olabilir. Farklı farklı e, belki anlatılması gereken yönleri de olabilir. Ama buna rağmen işte burada tamamen e, konu başlık tüp bebek olmasına rağmen alttaki metin e, tamamen tüp bebek dışında aşılamadan bahsediyor.